Derbi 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 derbi.
İyi akşamlar sevgili futbol severler. Süper Lig'de onuncu hafta mücadelesinde az önce sona eren maçta Rize'de kazandı Galatasaray. Maç fazlasıyla tekrar liderliğe Fenerbahçe'nin üzerine yirmi sekiz puanla on maçta dokuz galibiyet bir beraberlikle çıktı. Tabii Fenerbahçe Avrupa macerası da dahil olmak üzere henüz puan kaybı yapmadı. Fenerbahçe'de Pendik'le oynayacak yarın. Hocamızla beraber karşınızdayız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını yarın coşkuyla kutlayacağız.
Evet.
Gerçekten hafta boyunca günlerdir yaşanan, her yerinde, ülkemizin her yerinde kutlanan Cumhuriyet coşkusunu da sizlerle beraber yaşıyoruz. Hafta arası da hop oturup hop kalktığımız, sevindiğimiz, üzüldüğümüz bir futbol hafta arası Avrupa Kupaları macerasını geride bıraktık. Hocamıza o maçlarla da ilgili yorumlarını soracağız ama öncelikle sıcağı sıcağına Galatasaray, Bayern Münih çok yıpratıcı, hem duygusal anlamda hem fiziksel olarak çok zorlu bir maçın ardından hafta arası oynadığı Rize deplasmanına gitti ve e, beklediğinden de e, iyi bir Rize buldu. Rizespor çok önemli fırsatlar yakaladı özellikle ikinci yarıda ama Galatasaray Oliveira ile üç puanı aldı. E, nasıl yorumlayacaksınız Galatasaray'ı, Galatasaray'ın oyununu doksan dakikayı sevgili hocam?
Evet, e, maç öncesi Okan Buruk yayıncı kuruluşta verdiği röportajda sonuna kadar dinledim, başından sonuna kadar. Şu cümle şöyle başladı özellikle, yani e, biz Beşiktaş maçına da Manchester, e, Beşiktaş maçına da Bayern Münih maçına da üç gün dinlenerek çıktık dedi. Dolayısıyla bugün Rize'ye dört gün dinlenerek çıkıyoruz dedi. Yani düşünebiliyor musun? E, o bir günün ki seyahat ediyorsunuz Rize'ye, ona bile razı dört güne.
Tabii bir de sen.
Hatta dedi önümüzdeki hafta beş gün dinlenme şansımız var dedi. Bence o zamana kadar süre şimdi başladı. Bunu Okan Hoca e, bence dinlendiğini düşündü takımın. Fakat bu olayı sadece fiziksel bakmayıp mental olarak da bakmak lazım. Şimdi Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olduğu ve dört yıl şampiyon olduğu yıl en önemli özelliği şuydu. Hem ligde önde baskıyla force ediyordu. Bunu dört yıl üst üste yaptı ama. Fatih Hoca'nın ilk yılında bir yedi sekiz hafta sallandılar. Sonra dört yıl üst üste şampiyonken bir de Avrupa şampiyonluğu geldi. Şu andaki Galatasaray'da Okan Hoca'nın felsefesi de Fatih Hoca'nın tarzında oynamak. Ama bu yorucu bir oyundur tabii ki.
E, dolayısıyla bunu şu da yok hocada mesela. Hoca seti seven bir teknik adam profilinden farklı bir formata geldi. Sürekli içerideki veya dışarıdaki Anadolu takım maçında, örnek Rize, Manchester'da aynı, hatta Bayern Münih ile oynamak o düzende zordur. Ona rağmen olağanüstü bir ilk yarı, bir sebebi var. Müthiş bir e, ekonomik oynayamadı ve e, doksan dakika oynanacak maçı kırk beş dakikada bitirmek isteyen bir profildi var. Bugün de baktığımız zaman geçtiğimiz maçtan çok farklı oyuncular oynamadı. Mesela stoper yine aynı. Bir tek soldaki Angelino Kazımcan'ın dışında Kaan'ı e, oynatmayıp Torreira'nın yanında daha diri diye Kerem'i koydu. Fakat Kerem Demirbay'ın da oyunu yavaşlattığını bugün gördük. Onun da fazla dinlendiğini gördük.
Bir de Mertens.
Tabii bir de Mertens'i koydu ki elli altıda sokmuştu şeyde. Ee, Kerem'le Zaha'yı da oradan gidecek olursam, yani hoca toparlandığını düşündü takımın. Toparlanmadığını zaten gördük. Ama şunu söyleyeyim. Maç başladı. Muhtemelen on üç dakika İrfan Hoca bugün var ya bizi çeyrek sıfır yenelim yeter. Bugün Okan Hoca'nın oynadığı dokuz galibiyet bir beraberlik mi oldu?
Hı hı, doğru.
dokuz galibiyette en çok önem verdiği mesela bir sıfır kazandığı maçı oldu. Fakat güle oynaya kazandılar. Bakın benim bugünkü manşetim ya bir sıfırdan güle oynamıyor.
Kaçırır.
Yok yok, rakibe pozisyon vermediler. İstanbulspor maçı mıydı?
Ee,
Güle oynaya Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaydı galiba. Hatta
iki bir Ankara Gücü var. Ee, Antalya.
bir sıfır, bir sıfır kazandıkları maç var.
Hemen bakıyorum.
Başakşehir maçı da aynı şekilde öyle.
Samsun'a dört attılar. Başakşehir iki bir.
Deplasmanda bir sıfır.
İstanbulspor.
Yani İstanbulspor maçında yani bir sıfır böyle yazıyor altta.
Evet, bir sıfır.
Şu anda yazdığı gibi. Bugünkü gibi değil ama. O gün sağlıklı spor yaparak kazandılar diye cümle kuruldu. Bugün hakikaten de e, bu kadar maçta ve oynanacak olan maçlarda bu kadar kötü oynayarak, bu kadar yorgun olarak müthiş bir üç puan aldı Galatasaray. Şu anda emin ol o dokuz maçtaki galibiyetin daha değerli olarak görüyor bu galibiyeti. Hakikaten de oyunun tamamında gittili geldili bir oyun oynadık. Rize oynandı. Rizespor'da bir hayli pozisyon bulmaya çalıştı. Şimdi hoca dedi ki ben Boya'yı yine oynatacağım. <clears throat> Sanchez'i, Abdülkerim'i bozmayacağım. Acaba Nelson'u kullanabilir miydi? O kadar tempolu maçlardan sonra bilemiyorum. Kazımcan zaten oyunun ikinci yarının ortalarında artık çocuk çok yorulmuştu. Angelino ile başlaması doğaldır. Hatta Kerem Demirbay ile başlaması da doğaldır. Ama şunu söyleyebilirim. Mertens'te de artık hoca dört iki üç biri seviyor ya. dört iki üç bir adı altında Galatasaray dört iki dört oynuyor.
Bugün Rize'de de hafta içerisinde Bayern Münih'le de bunu oynuyorsunuz. Şimdi ne oynamalı? Bu takım eğer dört iki dört oynayacaksa net olarak şu oynaması lazım. Aynı Manchester United e, şey Bayern Münih maçının ilk yarısını hatırlayalım. Ne yaptılar? Arkadaşlardan rica ettim. Oyuncuları yerleşimi yapmadan takımın boyunun kısa kalması lazım.
Evet.
Burada oynaması lazım. Bu hangi maç? Bayern Münih maçı.
Bayern.
Kerem, Zaha, Tete, Icardi, değil mi?
Hatta bekler de orayı görüyor.
Kaan ve Torreira. Tabii bekler de buraya geliyor.
Evet.
Buraya ok koyalım. Ne oluyor? Dönen topları alabiliyorsunuz.
Hemen alıyorsun.
Her yerde baskı yapıyorsunuz. Ne zaman ikinci yarı Kopenhag maçının başında, ne zaman Manchester'ın ikinci yarının başında, nasıl ki son maçın başında ki ikinci bölgeyi rahat geçerse Bayern Münih çok etkili olur oyuncular. Bu mesafe açıldığı zaman şöyle oluyor. Bugünkü gibi oluyor.
dört sıfır altı gibi oluyor.
Görelim.
Gelecekmiş hocam.
Evet. Orada şöyle oluyor.
Var gelecek. otuz saniye geliyor.
Dört oyuncu arkadaki oyuncular da çıkıp ekonomik oynama şansı müthiş bir presle Bayern Münih'i hiç takımın yapmadığı bir baskı kurdu.
Tabii. Yıllardır yaşamadığı bir şey yaşadı Bayern.
Evet. Fakat bu takım dört günde olsa şimdi o maçın atmosferi, morali, moralsizliği çok farklı bir şeydir. Diğer gün dinlenme şansınız yoktur. Tekrar bir rejenerasyon idmanı yapacak, seyahat edeceksiniz. Rize'yi nasıl olsa yenerim diyen bir oyuncu grubu da vardır. Mutlaka vardır. Okan Hoca haricinde. Fakat Okan Buruk şunu görüyoruz artık. Ben bunu oynuyorum. Siz hiç konuşmanıza <laughs> gerek yok diyor ve ona da saygı duymak zorundayız.
Derbi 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 derbi.